Haznedarlı Okan Pazar'dan gençleri bonzai denilen pislikten uzaklaştırmak için yaptığı beste.
La lay la lay la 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 lay. iki bin yediden beri bu piyasalarda çok erken yayıldı. Semtin torbacılarına kod adı bonzai, asıl adı Jamaika. Deneyen kendini kurtaramadı bir daha, yaprağın üstüne doldurmuşlar kimyasalı, fare zehrinden tut lamba floresanları, hiçbir şeyde yoktur. Verdiği yoğun kafası bünye kaldırmayınca öldürüyor insanları. Okul açlığı için gider anne babasına on iki yaşında, cebinde vardır on lira, nereden bilsin gençler. Bonzai'dir Jamaika, göt olanı torbacı, bulaştırır çocuklara ya cami avlusu ya da okul bahçesine toplanıp içerler. Kova çarşaf pet şişede bir duman sonrası bonzai'nin etkisinde yakalıyor hemen. Sokar ölüm tribine bir kere bulaşan bir daha bırakamıyor. Ahmet'em hastane, anne baba kahroluyor, insan vücudunda büyük eser bırakıyor. Tedavi süreci günlerce kapatılıyor, yazık değil midir? Onca anne babalara gençlerimiz ölüyor. Şaka maka on liraya yol verme başbakan. Bonzai satışlarına Jamaika yüzünden boğulmayalım yaslara. La lay la lay la lay la lay la lay la la lay lay la lay la lay la lay lay la la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay.